Bunu şimdi ocağa atalım, haşlansınlar. O sırada ben de hemen eksik siparişlerimi halledeyim. Siparişi vereyim, onlar da gelsin. Sonra başlayalım. Patatesler haşlandı. Şu şekilde rendeledim ben. Aslında böyle değildi benim gördüğüm tarifte. Yani tereyağıyla patatesi eliyle yoğuruyordu. Fakat yani donmuş tereyağını nasıl o şekilde eriteceğim bilmediğim için bu şekilde kavuracağım. Yani aynı kumpir içi yapıyor gibi yapacağım ben aslında bu alt zeminini. Evet, yağımız eridi. Şimdi patatesleri koyacağım. Karabiber ve tuz atıyorum. Şimdi içine de biraz kaşar rendelemiştim. Ondan koyacağım. Daha güzel, daha lezzetli olacak.
Yani kaşarlar eriyince zaten altını kapatıp bunu dolaba koyacağım soğuması için. O sırada iç harcını hazırlayacağım. Tamam arkadaşlar. Şimdi bunun altını kapatıyorum. Hemen dolaba koyuyorum soğuması için. Biz de iç harcını yapalım sizinle. Bir tane soğan koyuyoruz. Şöyle 300 gramlık bir kıymamız var. Kıymayı koyacağım. Önce kıymayı kavuracağım. Kavrulana kadar şöyle iki küçük diş sarımsak rendeleyeceğim. Rengi döndü. Soğan ve sarımsağı ekleyeceğim şimdi. Zaten bununla beraber de kavrulmuş olacak aynı zamanda. Sarımsağı da şuraya rendeledim böyle. Şöyle alayım size. Aslında bu tarifte benim izlediğimde yani havuç da koymuştu kadın ama ben çok sevmiyorum havuç, böyle kıymayla biberle falan özellikle. O yüzden havuç koymayacağım. Zaten Erkan da sevmiyor havucu. Şöyle çok az da salça koyuyorum.
Sonra pul biber. Az da su ekliyorum. O kadar terledim ki anlatamam size yani. O sırada şu etrafı bir toparlayayım ben. Bunlar birazcık pişsin. Zaten hazır sayılır. İçimizi de yaptık. Çok sıcak. Böyle kapalıyken yemek yapmak çok zor. Bir de güneş öyle bir vurdu ki şu an mutfağa. Tam böyle yüzüme vuruyor yani. Neyse içini de yaptım. Bitti sayılır. Çok az kaldı. Bir de pirinç pilavı yapacağım. Şöyle pirincimi ıslattım. Yanına da pilav yapacağız. Yağ bitmiş. Şunu bir dolduralım önce Erkan'la. Lazım olacak tekrar. Hoş geldin hayatım.
Hoş bulduk. Ne yapıyoruz?
Bana yardım eder misin?
Tabii ki.
Yağ boşaltacaksın.
Tamam.
Ortalığı batırmayayım. Geçen seferki gibi. Bir kere aynı böyle yağ koyuyorduk. Tezgahın üstü full yağ olmuştu.
Çevirelim.
Sana çok güzel bir yemek yaptım.
Ne yaptın?
Yiyeceğiz işte akşam. Anlatıyorsun. Şu havada tutsan.
Dur dur biraz şey. Çok havaya kaldırma. Tamam mı?
Tamam, yeterli bence. Teşekkür ederim hayatım.
Rica ederim.
Tamamdır. Şimdi bunun zeminini çok az yağlıyoruz. Normalde bunu böyle tabak gibi yapıyorsunuz. Ortasını şöyle açıp kenarları böyle oluyor. İçine koyuyorsunuz ama o şekilde uğraşmayacağım şu an. Çünkü soğumadı daha. Soğuması da 1-2 saate alacak. O yüzden böyle direkt burayı yağladım. Üstüne bunu koyacağım. Üzerine de kaşarla içi. Yani çok bir fark olmayacak. Sadece şekil farkı olacak aslında. Tadı vesaire her şey aynı. Direkt borcamdan kesip servis ederim ben de. Çünkü soğumamış ve bir saate bulurdu soğuması. Artık acıktım yani. Saat <laughs> kaç oldu? Sabahtan beri bir de koşturmaktan yani yorgunum zaten. Şey değişmeyecek ya tadım adı. Sadece o şekli veremedim. Aslında verirdim ama dediğim gibi soğumadı patates. Sıcakken yapılmıyor çünkü ele yapışıyor arkadaşlar. İyice düzleştirelim. Ya çok da bir esprisi yok aslında. Böyle bildiğiniz şey kase gibi duruyordu patatesler. Öyle bir şekil verilmiş. Şimdi kaşar hem altına koyacağım hem üzerine. Altına çok koymayacağım çünkü içine koydum zaten. Şöyle ufaktan. Bu kadar yeterli. İçinde var çünkü. Ve içimizi yerleştireceğiz.
Bir şey söyleyeyim mi? O kadar güzel görünüyor ki. Bunun tadı yani müthiştir eminim. Bunu da iyice yerleştirdik. Üzerine de kaşarımızı. Kaşar da erimiş sıcaktan yani. O kadar çok sıcak var ki. Yetmesi lazım. İçine çok bol koydum aslında. Koymasaydım o kadar. Erimiş, eridiği için kolay atamıyorum. Şöyle dağıtayım ben. Kaşarın çoğunu içine koydum ya. Keşke o kadar atmasaymışım. Neyse yetti. Her yerine gelsin yeter. Hazır arkadaşlar. Şimdi biz pilavımızı yapalım. Fırına attım yemeği. O sırada pirinç pilavı yapacağım. Biraz da sıvı yağ. Ben pilavı mutlaka tereyağıyla yapıyorum arkadaşlar. Mükemmel oluyor. Kendi yaptığım pilavı çok beğeniyorum bu arada. Dışarıda yapan yani herkesin pilavını sevmem ben. Annemin, teyzemlerin, bir de kendi yaptığım pilavı beğeniyorum sadece. Gerçekten güzel pilav yaparım. Bunu iyice kavurmanız gerekiyor arkadaşlar pirinci. Bayağı uzun bir süre kavuruyorum. Mısırımız. Ve tuzuna bakalım hemen.
Çok güzel. Tamamdır. Şimdi bu da suyunu çeksin. Pilavımız burada suyunu çekmek üzere bekliyor. Birazdan hazır olur. Yemeğimize bakalım. Of, mükemmel duruyor arkadaşlar. Kesinlikle çok güzel olduğuna eminim yani. Şunu yemek için sabırsızlanıyorum şu an. Arkadaşlar mükemmel gözüküyor. Mısırlı pilavı da çok seviyorum. Yani bu tavuklu pilavdan sonra ikinci favorim budur. Şehriyeli pilavdan nefret ederim. Şu şehriyeli pilavı hiç sevmiyorum gerçekten. Ama tavuklu ve mısırlı pilav favorimdir. Yemeğimize de bakalım. Bu da olmuş bence. 5 dakikaya bunu da alırım. Artık yeriz. Çok güzel gözüküyor. O kadar terledim ki anlatamam size. Bu sesinden beni duymazsınız şimdi. Deminden beri mutfaktayken de böyle şey yapıyorum. Buzdolabını açıyorum. <laughs> Bir soğuk hava geliyor böyle yüzüme falan. Ondan sonra geri kapatıyorum. Yemeklerimizi falan her şeyi hallettik. Şimdi biz yemek yiyeceğiz arkadaşlar. Buraya kadar izlediyseniz eğer teşekkür ederim. Gerçekten yemek çok güzel gözüküyor. Yani mükemmel bir tadı var. Ufaktan böyle tadına baktım. Çok çok güzel olmuş. Yani iyi ki de uğraşmamışım böyle patatesi altta tabak gibi yapma şeyini. Sadece şekli güzel duruyor. Yani onun dışında her şeyini aynı yaptım çünkü yoruldum. Böyle hamile olunca özellikle konuşurken daha çok tıkanıyor insan yani. Ben anlıyorum. Şu an anlıyorum bütün herkesi gerçekten. Çok şeymiş. Hani değişiyormuşsunuz ya. Neyse. Yemeklerimiz de bitti. Her şey hazır. Ben şimdi gideceğim. Hemen yemekleri koyup bir yemek yemeye başlayacağız. Ufaktan bir tadına baktım. Çok güzeldi. Yanına bir de ayran yapacağım. Erkan'la beraber ayran istedi. Öyle yani arkadaşlar. Eğer buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Yani çok uzun olmuş olabilir bu sefer. O yüzden burada kapatacağım bu vlogu. Çünkü çok fazla uzasın istemiyorum. Hep kısa kısa videolar çekip paylaşmaya başladım. Bu biraz uzun olmuş olabilir. Eğer izlediyseniz teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.